Bitget borsası yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda muhteşem hediyeler dağıtıyor. Nasıl bu hediyelerden faydalanabiliriz? Birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitget borsasının bir milyon T L burs ve hediyelerine nasıl katılabiliriz ve nasıl ücretsiz bir şekilde kazanabiliriz hep birlikte öğreneceğiz. Videomuza başlamadan önce Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitget'in görmüş olduğunuz üzere etkinlik duyuru sayfasına geliyoruz ve birlikte detayları öğreniyoruz. Görmüş olduğunuz üzere yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için çok güzel hediyeler dağıtıyor ve bu hediyelerin toplam değeri bir milyon T L değerinde. Sadece yapmamız gerekenler arkadaşlar, açıklamalar kısmında bulunan referans linki üzerinden Bitget borsasına kayıt olup K Y C işlemlerimizi tamamlamak. K Y C nedir derseniz de kimlik doğrulama işlemlerimizi tamamlamak. Şimdi gelin sizlerle birlikte hemen hızlı bir şekilde etkinliğimize göz atalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Bitget borsasına girip K Y C işlemlerimizi tamamladığımızda yüz elli T L bedava bir şekilde kazanıyoruz. yüz elli T L'yi kazanmak için hemen katıl butonuna tıklamamız gerekiyor. Gelin hep birlikte tıklayalım. Görmüş olduğunuz üzere katıl butonu karşımıza çıktı. Hemen buradaki katıl butonuna tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bizlerden e-posta veya cep telefon numarası istedi ve parola oluşturmamızı istedi. Bu şekilde arkadaşlar Bitget borsasına kayıt olabiliyoruz. Sizler için aşağı kısma link koyacağım. Sizler o link üzerinden hızlı bir şekilde Bitget borsasına kayıt olabilirsiniz. Şimdi gelin diğer fırsatlarımıza göz atalım. Tekrardan etkinlik sayfamıza geldiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere etkinlik A, etkinlik B ve etkinlik C şeklinde üç etkinliğimiz daha bulunuyor. Etkinlik tarihimiz arkadaşlar yirmi dokuz Ekim ile on Kasım tarihleri arasında. O yüzden oldukça süremiz var. Gelin şimdi sizlerle birlikte etkinlik B'den bahsedelim. Etkinlik A'yı zaten biraz önce sizlere anlatmıştım. Burada da arkadaşlar Bitget borsası bizler için gizemli kutular sunuyor. Bu kutuların içinden arkadaşlar tokenlar, işlem bonusları ve sürpriz hediyeler çıkıyormuş. Bu etkinlik sayfasına gitmemiz için de buraya tıklayın butonu koymuşlar. Hemen buraya tıklayalım ve etkinlik sayfamıza gidelim. Etkinlik sayfamıza geldikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere etkinliğin bitişine yaklaşık olarak on üç gün kalmış. Bu etkinliğimiz de görmüş olduğunuz üzere yirmi dört Ekim ile on bir Kasım arasında olacak. Biraz önce zaten Bitget borsasına sizlerle birlikte kayıt olmuştuk. Kayıt olduktan sonra da görmüş olduğunuz üzere gizemli kutuları açabiliyoruz. Sizler de gelip buradaki gizemli kutuları açarak bedava bir şekilde güzel hediyeler kazanabilirsiniz. Eğer ek olarak görevler yapmak istiyorsanız da arkadaşlar, daha fazla kutu açmak istiyorsanız etkinliğe katıldıktan sonra arkadaşlar Bitget borsasına yüz U S D T yatırıp bir kutu kazanma hakkı da kazanabilirsiniz görmüş olduğunuz üzere. Toplam elli dolarlık işlem hacmine ulaştığımızda da tekrardan bir kutu açma şansımız elde olacak ve burada da diğer görevleri yaptığımızda da birer tane veya ikişer tane tekrardan kutular açabiliyoruz. Eğer istersek arkadaşlarımızla Bitget borsasına davet ederek hem arkadaşımıza kutu Hem de kendimiz kutu kazanabiliriz görmüş olduğunuz üzere. Sizler de gelip buradaki fırsatlardan bedava bir şekilde yararlanmayı unutmayın. Bitget'in üçüncü etkinliğindeyiz arkadaşlar. Bitget borsası bedava bir şekilde scooter veriyor. Bu scooter'ı kazanma fırsatını yakalamak için de arkadaşlar biraz önceki görevleri yapmış olmamız gerekiyor ve yüz bin dolar değerinde vadeli işlem hacmine ulaşmamız gerekiyor. Bu etkinlik, üçüncü etkinlik biraz zor fakat sizler de yapabilirsiniz. elli dolarınızla yüz dolarınızla düşük kaldıraçlı işlemler girerek yüz bin dolarlık işlem hacmine ulaşabilirsiniz. Burada da bizlere görmüş olduğunuz üzere şartlarından bahsetmiş, kurallarından bahsetmiş. Etkinlik C etkinlik sona erdikten sonra on dört iş günü içinde dağıtılacakmış ve diğer bilgileri bizimle paylaşmış. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere bedava bir şekilde Bitget borsasının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hediyelerinden nasıl bedava bir şekilde faydalanabileceğinizi anlattık. Daha fazla bedava bir şekilde kazanç elde etmek istiyorsanız Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz de bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.